Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'dan haberlerimiz devam ediyor. Sevgili dostlar, borsa dünü düşüşle tamamladı. BIST 100 endeksi günü 0.86 azalışla 10.247 puandan tamamladı. Toplam işlem hacmi 139 milyar Türk lirası oldu. Evet, 139 milyar düşük bir işlem hacmi var ve kayıp da var. Bugün 10.247 puandayız. 18.10'da kamu aydınlatma platformuna Alfa Solar Enerji Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisi hakkında bir bilgilendirmede bulundu arkadaşlar. Güncelleme, düzeltme ya da ertelenmiş bir açıklama değil. Şirketin cirosuna olumlu katkıda bulunacak 23 milyon Amerikan doları bedelli bir sipariş alınmış. Şirketimiz ile yurt içinde yerleşik bir müşterisi arasında güneş paneli satışına ilişkin KDV hariç yaklaşık olarak toplam 23 milyon Amerikan doları bedel tutarında sipariş alınmıştır deniliyor. Gördüğünüz gibi oldukça iyi bir rakam şirketin geleceği açısından ve bugün enerji şirketlerinde bir düşüş olduğunu söyleyelim %90 itibariyle ve Alfa Solar Enerji'de günü 91.35'ten %1.14 negatif tamamladı arkadaşlar. 91.35'te bugün 1.14 negatif. Son bir aya baktığımızda da %12.92 bir negatiflik var hissede. Yılbaşından beri %3.51 pozitifken 6 aydır 28.91'lik bir negatiflik söz konusu. Yani 23 milyon Amerikan doları oldukça büyük bir rakam ve baktığınız zaman şirkete rahat bir şey, nefes aldıracak bir anlaşma bile diyebiliriz. 735-736 milyarın üzerinde 740 milyarlık bir anlaşma yani. Milyar dedim. İnşallah bunlar da görür tabi enflasyon olmadan. Bugün kurlarla 740 milyonluk bir anlaşma diyebiliriz arkadaşlar. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Katılım ve teşekkür butonları aktif. Buralardan da bize destek olabilirsiniz. Selamlar, saygılar hepinize.